Selam arkadaşlar. Hira kovası ve küreğiyle karla ne yapacak acaba? Ne yapacaksın annem?
Pasta.
Pasta mı? Kar pastası mı yapacaksın?
Evet.
Yalnız çok esiyor. Acayip bir soğuk var. İnsanı kesiyor böyle. Size şöyle göstereyim manzaramızı. Hira oynasın diye geldik buraya. Tabii çayımızı falan da getirdik. Bakın bulutlara çok yakınız. Çünkü çok yükseğe çıktık. Eskişehir'in en yüksek tepesindeyiz şu anda. Hira gömülü gömülü oynuyor. <laughs> Hira'nın arayıp da bulamadığı kış. Çok istemişti karı. Oo, çok soğuk. Hira üşünce söyle, tamam mı anneciğim? Üşüyünce arabaya gidelim, dinlen. Şöyle son kez gösterelim. Bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza destek olun. Instagram'dan da takip edebilirsiniz.